Anne götürüyorlar ablamı. Anne bir şey yap.
Mavi. Mavi.
Abla.
Çekilin.
Annem.
Abla.
Ya, yavrum yapmayın, kuş gibi çocuk canı yakacak.
Pardon, hapse mi götürüyorlar bunu?
Evet.
Girsin de çıkamasın inşallah.
<laughs> Bugünleri de mi görecektim? Ben seni ne zorluklarla ne emeklerle büyüttüm annem, kuzum.
Anne yeter! Yeter artık, yapma bana şu tiyatroyu.
Tiyatro mu? Şu akan gözümün yaşı da mı tiyatro? Tuzlu su mu koydum gözüme? İçim çıktı be ağlamaktan vicdansız. Abla.
Abla. Bak abim bizim okumamızı isterdi. Meslek sahibi olup kimseye minnet duymamamızı isterdi. Ben beceremedim. Sen onun hayallerini gerçekleştir olur mu?
Ay götürmeyin Allah aşkına götürmeyin. Memur bey bırakın. Annem. Annem bir de ben sarılaydım ne olur kuzum. Mavi. Anne. Yavrum. Mavi.
Abla.
Allah aşkına gitmeyin. Gitmeyin.
Çekil diyorum sana.
Çekilmeyeceğim. Götürmeyin kızımı ne olur götürmeyin kızımı.
Çekil diyorum sana.
Götürmeyin komiser bey ne olur.
Mavi.
Bak Mavi'yi götürüyorlar. Oğlumu aldın yetmedi kızımın da başını yedi.
Canım. Mavi.
Ali.
Karımı bırakın. O beni vurmadı.
Kardeşim git içeri anlat derdini.
Bakın onun bir kabahati yok. Ben bıçağın üstüne düştüm. O beni bıçaklamadı. Canım.
Bismillah ne oluyor?
Tutuklama kararı çıktı. Gitmemiz lazım.
Çağırın komiseri. Her şeyi anlatacağım. Daha dün gelin oldu. Kocasını bıçaklar mı hiç?
Komiserim.
Bir yanlışlık var.
Ablam suçsuz mu yani?
Komiseri çağırın dedim. Karımı hiçbir yere bırakmam.
Ali.
Mavi. Mavi.